Merhaba herkese, ben Berk Özkul. Bugün sizlere aslında çok güzel e, konulu videolar hazırlıyorum. Fakat şu an maalesef e, koronavirüsü yüzünden evde kalmamız gerekiyor. Dolayısıyla ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. Çok da düşünmedim açıkçası. Aklıma direkt zaten güzel bir konu vardı. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Yüzücü arkadaşlarım için evde nasıl olur da kondisyonumuzu yani minimal seviyede tutarız. Nasıl hani antrenman eksikliğimizi minimal seviyede azaltırız, onu göstereceğim size. İhtiyacımız olan eşyaları sayıyorum size. Bir adet su, bir adet mat, bir adet terabant. Şimdi bunu baştan hazırlasaydım daha pratik olurdu. Terabant ve bir adet ip. Böyle yemek videosu gibi oldu ama. Şimdi bugünkü antrenmanı ben iki kısımdan oluşturacağım. Birincisi bu mat tamamen hani herkesin evinde olduğunu varsayıyorum. Ee, bu temel materyalleri kullanarak bir video hazırlamak. İkincisi de eğer tabii eviniz müsaitse göstereceğim hemen. Bu odayı sadece takipçilerim biliyor. Bir de bizim eve ziyarete gelenler. Bu odada da bir adet terabandımız, bir adet Smith Machine, çok basic hali barfix dips ve e, toes to bar için ve med ball. Şimdi bu kısmı ikinci partta çekeceğim. Çünkü e, çoğunuzun evinde olmadığını düşünüyorum. İlk kısımdan başlayalım. Bu arada bugün çok önemli bir konuğumuz var. Bunu size söylemeyi unuttum. Rio.
Gidiyor ama.
Gidiyor ama gel buraya, girme oraya. Böyle evcil hayvanınız varsa bir tane tenis topuyla onu kandırabilir. Onu da spora teşvik edebilirsiniz. Şimdi öncelikle ısınmayı nasıl yapmamız gerektiğini söyleyeceğim. Ee, birinci kural, gözlükleri çıkartıyoruz. İkincisi, baştan başlayıp ayaklara doğru. Önce hani temel kas gruplarımızı uyaracak şekilde, yani kafamızı sağa sola, öne arkaya. Ondan sonra kollara geçelim. Şimdi kolları ısıtırken herkesin yaptığı e, hareket, hani tamam kol çeviriyoruz ama e, ondan sonra direkt terabanda yükleniyoruz. Ben şahsen onu önermiyorum çünkü bence hani okuduklarım kadarıyla vücudu ısı, ısımızı biraz daha yükseltip öyle terabanda başlarsak hem antrenmanımız daha verimli oluyor hem de e, teraband yaparken ki kas gruplarımız daha aktif çalışıyor. Bu da tamamen Orhun abiden öğrendim. Merhaba Orhun abi. <laughs> Ondan sonra bacakları böyle ileri geri, tabi dengede durarak, çim olduğu için bahane üreteyim hemen. Çim olduğu için yerleri de çekelim. Böyle tümsekler. Şimdi soracaksınız hani biz tamam evde yapıyoruz, hani nerede yapabiliriz, evin hangi kısmını kullanabiliriz? Yani ben genelde bu hareketleri Gaziemir'deki evimde de yapıyorum. Salonda çok verimli oluyor bu antrenman. Ben e, Güzelbahçe'ye tamamıyla hani daha rahat bir çekim açısı bu yara- yaratmak için geldim. Hani hareketleri iyice gösterebilmek için. Ama isterseniz Gaziemir'de de çekebilirim ben bunları. Arada tabii varsa köpeğiniz, onu severek de ısınabilirsiniz. Böyle parmak kaslarınız ısınıyor böylece. Şu kulaklara bakın, kulaklara. Şimdi her yüzücünün olmazsa olmazı Theraband egzersizleri. Eminim bunları benden daha iyi bilebiliyor olabilirsiniz. Çünkü Theraband'la yapılacak inanın bir sürü hareket var. Fakat ben sadece hani küçük kardeşlerim de izliyor diye temel hareketleri gösteriyorum. Zaten ne yaptığımı büyük ihtimal açıklamalar kısmına yazacağım deyip böyle bir YouTuber terimi kullanayım. Öne açın. Ben bunları genelde iki çarpı on beş yapıyorum. Yani ilk set zaten kaslarım anca ısınıyor. Şu an duman geldi aramıza.
Gel. Gel. Gel, gel, gel.
Şimdi önle yanı yaptıktan sonra eğer sırtçıysanız ya da kelebekçiyseniz ve sık sık omuzlarınızla ilgili problem yaşıyorsanız bu hareket öneririm yani. Hem omuzunuzu ısıtıyor hem eğer böyle off sezonda, sezondaysanız omuz mobilitenizi koruyor. Şimdi Theraband'la yaptığınız egzersizlerden sonra böyle hafif terleme hissi doğacak size. Vücut ısınız arttı demek bu. Eğer o kıvama geldiyseniz şimdi e, zıplama, yani biraz vücudu uyarıp aktif ısınmaya geçebilirsiniz. Benim yapacağım yirmi jumping jack, yirmi squat jump iki set. Ardından bir beş on dakika ip atlayacağım. Hani ısınma gibi, aerobik ısınma gibi. Eğer ısındıysanız ve benim gibi nefes nefese kaldıysanız şimdi ip atlamaya geçebiliriz demek. İpi ben beş dakika on dakika gibi, hani siz kendinize göre ayarlayın. Atlayacağım. Eğer salonda müsait değilseniz bu dediğim gibi sıçrama egzersizlerine uyarmak için arttırabilirsiniz.
Tamam.
Merhaba. <laughs> Evet arkadaşlar. Eğer İzmir'de yaşıyorsanız ve bugün cumartesi ise hava otuz derece. Yani tişört giymeyin. <laughs> Çok sıcak. Kaç dakika oldu? elli beş mi? Ben de öyle düşünüyorum. Devam. Selam gençlik. Şimdi ben size üç tane hareket döngüsü göstereceğim. Her döngü beş hareketten oluşuyor. Ve bu beş hareketi otuz saniye yapıp on saniye dinlenerek yapacağım. Bu her bir döngüyü üç kez tekrarlayacağım. Ee, ve bunları yaparken Rio ile beraber yapacağız. Değil mi oğlum? Şimdi size demo sürümü yapıyorum. İlk hareketimiz Jack Knife, yani çakı hareketi. Böyle yapılıyor. İkinci hareketimiz İkinci hareketimiz <laughs> Leg Rise. Böyle. Çok da güneş var. Üçüncü hareketimiz Plank Saw. Yani dirsek dirsek el el. Dördüncü hareket leg e, side plank ama bunda ekstra hareket de var. İsterseniz böyle hani kalçanızı, yan karın kaslarınızı devreye sokuyorsunuz böyle. Ya da bu ilk gösterdiğim seriyi e, hani çok kolay materyal, evdeki materyallerinizle yapabilirsiniz. Yani bir matla yapabilirsiniz. Şimdi ben T R X'lerimi kullanarak hani neler yapabiliyorum onu göstermek istiyorum size. İlk iki hareketimiz yani T R X'te böyle one leg squat, bu sağ ayak, öyle de sol ayak yaparsınız da böyle arkanıza da dikkat edin. üç ve dördüncü hareketiniz, eğer T R X'iniz varsa böyle one leg swimming position. Yoksa hiç üzülmeyin. Hemen sizin için çözüm ürettim. One leg glute bridge, yani tek ayak kalça köprüsü. Üçüncü hareket wide grip e, push press, yani geniş açıda şınav. Bunu T R X'iniz yoksa evde yaparsınız kendiniz hani yerde. Dördüncü hareket bent over row. Yani Theraband'da çok rahat bir şekilde bu hareketi evde yapabiliriz. Bu döngünün son hareketi ise face pull var. Yani Theraband gibi düşünün bunu. Böyle yüzünüze çekeceksiniz. Fakat tabii ki de e, Theraband'ınız var ama T R X'iniz de varsa şu hareketi yapın bence daha etkili.
Son döngünün hareketleri ise sağlık topumuz devreye giriyor. İlk hareketimiz sırt ayak, yani flutter kick. Şöyle. Eğer sağlık topunuz yoksa hiç boşuna üzülmeyin. Su şişesi alıp elinize yapabilirsiniz ya da evde herhangi bir şey de olabilir. Damacana bile alabilirsiniz. İkinci hareket makas. Üçüncü hareket, takla atmayı özlediyseniz suda çok işinize yarayacak. Dördüncü hareket en zor hareket bence. Hollow Hold. Yani böyle duracaksınız. O kadar kolay değil. Hani otuzuncu saniyede titriyorsunuz deli gibi. Keşkül gibi. Ee, son hareketi de Superman yapabilirsiniz evde. Ben şimdi Superman'i göstereceğim. Böyle. Ama eğer derseniz ki Berk abicim benim evimde T R X var, ne yapalım? Çok havalı bir hareket göstereceğim. Evet gençler, antrenmanın sonuna geldik. Yaklaşık şöyle bir saat civarı oldu.
Görünmüyor belki.
Görünmüyor, ben söylerim. Bir saat civarı oldu. Şimdi esnetme yapacağım. Ardından hani yoga isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi yoga videosunu bu bölüm çekmek istemiyorum. Onu sonradan koyacağım. Ama merak ederseniz hani yoga nasıl bir şey oluyor diye benim Instagram sayfama girebilirsiniz. Son postuma bakabilirsiniz. Şimdi esas önemli bir şey söylemek istiyorum size. Bildiğiniz üzere son zamanlarda hani bu korona e, virüsü çok ciddi bir şekilde yayılıyor ve gerçekten hepimizin ekstra önlemler almamız gerekiyor. Hani evde kalmamız gerekiyor. E, fakat evde kal- kalırken de spor yapabiliriz. Biliyorum hepimizin hedef yarışları ertelendi, iptal oldu. Bu psikolojik açıdan çok zor bir süreç. Fakat bu süreci bu antrenmanlarla fırsata çevirebiliriz. Önemli olan kendimizi her zaman pozitif ve inançlı tutmak. Şimdi sizi bu güzel manzarayla baş başa bırakacağım. Bu arada beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.